Oğlum benim.
Evet.
Sağ olasın. Bu kahvede farklı bir tat var sanki.
Tarçın koydum.
Ya sen mi yaptın?
Evet, beğendiniz mi?
Vallahi ne bileyim çok güzel olmuş. Ah. Kızım, seninle pek ilgilenemedim. Durumları biliyorsun. Bir de Aslı'nın ablası olarak e, sorumluluğun çok yüksek. Nasılsın, iyi misin?
Bilmem. Yani iyiyim diyemem. Kendimi bazen görünmez gibi hissediyorum. Yani alıştım artık bu hisse. Nasıl olduğumla pek ilgilenmiyorum artık. Ama zaten şu anda her şeyden önemli olan Aslı'nın durumu. Ben onu her şeyden çok seviyorum ve onun için yapmayacağım hiçbir şey yok.
Değil mi? Hepimiz sevdiklerimiz için her şeyi yapabiliriz. Ama soruma cevap vermedin. İyi misin?
İyi değilim. Ama iyi olacağım.
Hepimiz iyi olacağız.
Şimdi daha iyi anlıyorum Aslı'nın sizi neden bu kadar sevdiğini.
Neden?
Çünkü bizdeki eksikliği tamamlıyorsunuz.
Yenileyim mi abi?
Şimdi soru şu. Çok önemli bir şey öğreniyorsun mesela. Ama seninle ilgili değil, başkasının geçmişiyle ilgili. Ve onu kimseye söyleyemiyorsun. Ha, aslında söyleyebilirsin ama hani söylememen daha doğru olur sanki. Hani ne yapardın?
Abi Allah çarpsın hiçbir şey anlamadım.
Ya oğlum yani diyorum ki bak birini çok seviyorsun mesela. Ama hani öyle böyle değil. Onunla ilgili bir şey öğrendin. Ama önemli bir şey. Hayat memat meselesi. Hani söylesen bir dert, söylemesen...
Abi doğrucusundur sen. Yani sana doğru geliyorsa söylersin zaten.
Yıllarca doğrucuyum diye caka yaptı, şimdi gerekeni yap diyorsun tabii. Yani insan sevdiğinden sır saklamaz. Hele ki o sır onun hayatını değiştirecekse.
Kimin sırrıymış bu?
Gel.
Seni izlerken izlemek çok keyifliyim.
Sevgilim, sen ne zaman uyandın?
Biraz önce.
Ne güzel gözüküyorsun.
Sıkıldım biraz öyle git gel yat. Böyle bir yoruldum.
Demek sıkıldın. Peki.
Hayır, hayır Mehmet.
Gel buraya.
Mehmet sakın. Bak sakın, tamam tamam tamam.
Tamam, tamam.
Tamam sakın. Tamam. Sakın. Sakın. Tamam ya tamam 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 tamam. Haber var mı?
Bir daha bu konuyla ilgili konuşmanı yasaklıyorum. Tamam. Bir daha soru sormak, düşünmek yok.
Ama
Sen kocana güveniyor musun?
güveniyorum.
Tamam, o zaman bana bir söz ver. Bir daha o adamın adını ağzına almayacaksın. Söz mü?
Söz. Sen niye gece gece suya girdin?
İyi gelir diye.
Gelmemiş ama.
Geldin. Bana her koşulda iyi gelen tek şey bu güzel yüz.
Sabah öyle yıktım döktüm falan. Unut onları. Tamam.
Sevgilim, yaşadığımız her şey, senin her halin, bakışın, gülüşün, her sözün, mimiklerin tam burada. Kalbimde, aklımda. Ben seni her haline çok seviyorum sevgilim.
Ben seni hak edecek ne yaptım?
Ne yaptın?
Ay Mehmet çok soğuk, çok çok soğuk, çok soğuk.
Tamam, tamam. Sen böyle gül benim için yeterli.
Hadi üşüteceksin, içeri girelim. Hadi.
Tamam, o zaman.
Bundan sonra yürümek yok.
Hı.
Seni böyle hep taşıyacağım.
Ee, bir sırdan bahsediyordun, anlatacak mısın?
Yani kimsenin sırrı şimdi kimseye söylenmez. Yani söylenmemeli. Yani yoksa hani ona sır diyemeyiz yani. O zaman sır olmaktan çıkardı. Hani diyemezdik sır, değil mi? <laughs> Allah, bugün saçmalıyorum, kusura bakma. Bahçede bayağı güneş çarptı, çok sıcaktı bugün. <laughs> Ama seni yine böyle yeniden gülüyor görmek çok güzel bir bestem. Allah.
Az önce Ziya Bey'le konuştuk da iyi geldi bana. Zaten bu ailede bir Ziya Bey, bir de Mehmet. Çok özel insanlar.
Evet, tabii kan çekiyor, doğru.
Efendim?
Ya gerçekten, gerçekten çok güzel insanlar diyorum, onu demek istemiştim.
Mahmut sen iyi misin? Yoksa bu söyleyemediğin sırrın yüzünden canın mı sıkkın senin?
Yok canım, sır işin gırgırı. Balanın bir derdi vardı, onun üzerinden konuşuyorduk.
Peki madem öyle olsun. Ee, bana çay yok mu?
Aa, çay, evet ya çay ayarlayalım tabii, unuttum, kusura bakma. Nerede lan bizimkiler? Yani bir git dedik, herifler nereye kadar gitti bulamıyorum. Ayarlayacağım ben ayarlayacağım. Ben kendim de getirebilirim aslında, ben getireyim ben. Nasıl bir çay ya?
Sen böyle yaparsan ben çok şımarırım.
İstediğin kadar şımarabilirsin hayatım. Çok güzelsin. Hayatım sen gelsene şöyle bir yakınıma. Senin şuranda bir şey mi var? Bakayım bir.
Çok kötüsün Mehmet.
Gayet iyiyim bir kere hayatım.
Hayır, hem de ıslak şortla yatağa yatmışsın.
Bir şeyim yok.
Kalk. Kalk hadi.
Bu besteye söyleyeceğim, senin şu ilaçların dozunu biraz artırsın.
Dalga geç lütfen hadi.
Geçmiyorum da tamam. Aslı.
Hadi.